İsmim Ahmet Özay. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Samsun Ladik Karaptal köyünde doğdum. Biz beş kardeşiz. Üç kız, iki erkek. Annem ev hanımı, babam çiftçi. İyi insanlarıydı. Çok Allah rahmet eylesin. İyi insanlarıydı. Delikanlı olana kadar yani babam bize baktı. Ama şey ettik, askerden geldikten sonra biz babama baktık. İlkokul. İlk, ilkokul, ilkokul beş. Ondan hemen okuldan mezun olduk. Ona iş, güç, tarla, tapan on, öyle geçti. Okuldan çıkıyordum. E, koyun, kuzu, mal, melal hepsini yapıyordum. Şimdi geç <laughs> on altı yaşında, bu da on altı yaşında, ben de. Çocuk. Çocuk evlenir mi arkadaş? Ya. Görücü usulü. Görücü. O zaman aşk maşk yoktu. Kimse kimseyi göremiyordu. Görücü usulü.
Mesude Özay. Benim babaannem verdi, beğendi bunu. Çok çalışıyor, evine bakar dedi babaanne.
Ondan efendim
Askere git, giderken bir yaşındaydı oğlumuz. İki sene askerlik yaptı, üç yaşındaydı, geldi. E, özledim, özlemem mi? Ondan sonra daha nereye gitti? İki sene Libya'ya gitti, bir sene Arabistan'a gitti. Sadece askerliğine kalmadık ki. Beş sene, altı sene ayrı durduk.
askerden gelince ee, bu dedi bana İstanbul'a gidelim. Ondan sonra geldik buraya İstanbul'a bin dokuz yüz yetmiş iki. Ben Libya'ya gittim. bin dokuz yüz seksende. Libya'da tabii çalıştık, şey ettik. Oradan e, seksen üçte geldim Libya'dan. seksen üçte burayı, bu evi yaptım.
E, Libya'dan gelince atıldık inşaata. İnşaat, inşaat, inşaat. bin dokuz yüz doksan altıda Arabistan'a gittim. Arabistan'a gittim. Bir sene Arabistan'da çalıştım. Tek bir sene. Ondan sonra harçımı da yaptım. Orada. Ondan efendim bir sene deyince geldim. İnşaata devam. Ha.
Kızın birinin dört, oğlanın üç, kızın birinin üç. Torunların torunu oldu şimdi, torunların çocuğu oldu şimdi. Torunun iki tane birinin Samsun'da, buradaki torunun da bir tane.
Yani onları da sayarak on dört tane. Kötüydü. Kötüydü. Bu eski Ümraniye, ben orada kereste fabrikasında çalışınca hiç, her, her taraf tarlaydı. Son durağın olduğu yerde bir tek su deposu vardı. Ondan geri kalan yeri hep boştu.
Tek tek ev var.
Ya bazen bile şey bulamazdık, minibüs, yayan giderdik Ümraniye'ye. Ümraniye şu, şu an iyi, güzel. İyi. Ya metro, hele de metro, Allah'a şükürler olsun. Devletimize güç kuvvet versin. Güzel. Ben Ümraniye'yi seviyorum arkadaş. Dudullu'yu da seviyorum. Ümraniye'yi de. Ondan efendim.
Geldik geleli biz Dudullu'dayız. Aynı köyümüz gibi geliyor bize. Hani köyde yaşamış gibi burada yaşamış oluyor.
Bütün İstanbul, Ümraniye'lere selamlar olsun.
Köye.
Köyümüze de bol bol selamlar olsun.
Ben de köyümüze Samsun, Ladik, Karaptal köyü cümlesine selam ederim hepsine.